Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de yepyeni bir videoyla karşınızdayız. iPhone on dört Pro Max batarya şişmesi sebebinden dolayı ekran sökmesi, batarya değişmesi nasıl yapıldığını videomuzda göstereceğiz. Evet, iPhone on dört Pro Max ekran ve batarya değişiminin nasıl yapıldığını videomuzda sizlere göstereceğiz. Sökmesi zor olan bir ürün arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekir. Videomuzun bazı bölümleri kesilmiş. Ekranı iyice ısıttıktan sonra makineyle sökmüşüz, bunu hazırlamışız arkadaşlar. Sadece söküp takılma nasıl olduğunu sizlere gösteriyoruz videomuzda. Evet, iPhone on dört Pro Max kenarlarını iyice ısıttıktan sonra sıvı bandını kaldırdık ve ekranı şu anda kaldırıyoruz kasımızdan. İşlemimizi yaparken dikkatli ve yavaş bir şekilde açmaktan fayda var arkadaşlar. Evet, telefonumuzun sağ tarafından kaldırıp ekranı şu anda söküyoruz. Bu arada ürünle ilgili soru ve önerileriniz varsa da arkadaşlar ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var veya ürünün altına sorularınızı iletebilirsiniz. Şu anda telefonumuzun anakartından öncelikle batarya bağlantısını şu anda söküyoruz. Gördüğünüz gibi batarya ve ekran bağlantısını söküyoruz. Dikkat edilmesi diğer konu ise arkadaşlar, telefonumuzun vida boyutları hepsi birbirinden farklıdır. Telefonumuzu sökerken takarken vidaları sıralı bir şekilde bırakmakta fayda var. Telefon daha önceden başka servise götürüp batarya değiştirmeye çalışmışlar ve iade vermişler büyük ihtimalle. Sökülen bir cihaz bu daha önceden. Batarya bandı falan yok çünkü altında. Evet, iPhone on dört Pro Max batarya ve ekran değişiminin nasıl yapıldığını videomuzda sizlere gösteriyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Soru ve öneriniz varsa da ekranımızda iletişim bilgilerimiz var. Buradan bizimle iletişime geçebilirsiniz veya ürün altına sorularınızı iletebilirsiniz arkadaşlar.
Yeni bataryamızı şu anda takıyoruz arkadaşlar. Videomuzun bazı bölümleri kesilmiş. Evet, iPhone on dört Pro Max şu anda bataryasını taktık şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Telefonumuzu söktüğümüz gibi şu anda topluyoruz arkadaşlar. iPhone on dört Pro Max ekran sökümü ve batarya değişiminin nasıl yapıldığını gösterdik sizlere. Telefonumuzu şu anda açıyoruz arkadaşlar. Eski bataryası baş şişmişti arkadaşlar. Yeni bu model olmasına rağmen büyük ihtimalle hasar almış, darbe yemiş telefon. Evet, telefonumuzun açılmasını bekliyoruz. iPhone on dört Pro Max batarya videomuzda değişimini yaptık. Ekranın nasıl söküldüğünü de gösterdik sizlere bu arada. Gayet başarılı bir şekilde telefonumuzun bataryasını değiştirdik. Bizleri izleyip takip ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyoruz. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın.